Hepi Topu Bir Tekir. Bizim kedi dünyayı boydan boya dolaşmaya karar verdi. Pisi bıyıkları, kulakları ve patileriyle hepi topu bir tekirdi. Sonra bir göl kıyısına geldi. Ve çocuk bir kedi gördü. Ve köpek bir kedi gördü. Ve tilki bir kedi gördü. Evet evet, hepsi bizim kediyi gördü. Bizim kedi dünyayı boydan boya dolaşmaya karar verdi. Pisi bıyıkları, kulakları ve patileriyle hepi topu bir tekirdi. Ve balık bir kedi gördü. Ve fare bir kedi gördü. Ve arı bir kedi gördü. Evet evet, hepsi bizim kediyi gördü. Bizim kedi dünyayı boydan boya dolaşmaya karar verdi. Pisi bıyıkları, kulakları ve patileriyle hepi topu bir tekirdi. Ve kuş bir kedi gördü. Ve pire bir kedi gördü. Ve yılan bir kedi gördü. Ve kokarca bir kedi gördü. Ve solucan bir kedi gördü. Ve yarasa bir kedi gördü. Evet evet, hepsi bizim kediyi gördü. Bir çocuk ve bir köpek ve bir tilki ve bir balık ve bir fare ve bir arı ve bir kuş ve bir pire ve bir yılan ve bir kokarca ve bir solucan ve bir yarasa. Bizim kedi hepsiyle tanıştı ve hepsi bizim kediyle tanıştı.
Bizim kedi dünyayı boydan boya dolaşmaya karar verdi. Pisi bıyıkları, kulakları ve patileriyle hepi topu bir tekirdi. Sonra bir göl kıyısına geldi. Bil bakalım, göle eğilip bakınca ne gördü?